Arkadaşlar selam, ben Cemre. Umarım iyisinizdir, güzel mi geçiriyorsunuzdur. Bugün çok uzun zamandır çekmek istediğim bir çizim videosu çektim. Çok mutluyum. Siz de uzun zamandır çizim videosu istiyordunuz. Ben de uzun zamandır çekmek istiyordum. Fakat çekemiyordum, çekmiyordum. Fakat sonunda çektim. Gerçekten çok mutluyum. Kahvenizi, çayınızı, resim defterinizi, kalemlerinizi alın ve benimle 20 dakika boyunca beraber takılın, çizim yapın, rahatlayın, kafa boşaltın istiyorum. Ben kahvemi yaptım. Bir yandan videomu editleyeceğim, bir yandan da sizinle sohbet edeceğim, ses kaydedeceğim. Bu videoda normalde biliyorsunuz ben köşede duruyordum. Bu sefer ses kaydedeceğim ki bütün çizimi rahat bir şekilde görebilin. Bugün şöyle bir çizim yapacağız sizinle birlikte. Şöyle bir tatlı bir kız çizdim. Bunu beraber boyayacağız bugün. Çizim aşamasını akşam saatinde yapmıştım. Işık kötüydü. O yüzden videosunu çekmek istemedim çiziminin. Fakat bütün boyama aşamalarını beraber yapacağız. Çok hoşuma gitti. İnanılmaz beğendim. Bunu cidden böyle yazdırıp böyle büyük bir çıktısını asmak istiyorum. O kadar çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu şekilde 20 dakika boyunca beraberiz. O yüzden hazır olun. Videoya geçiyorum. Hepinizi öpüyorum.
Evet, seslendirmen Cemre yine ve yine burada. Gerçekten bu video için çok heyecanlı ve çok mutluyum. Çünkü dediğim gibi uzun zamandır çizim videosu paylaşmak istiyordum. Çok şükür o gün geldi. Bu arada bu çizimi ben akşam saatlerinde yaptım. Bu yüzden çizim aşamasını çekemedim. Işık gerçekten çok kötüydü ve cidden güzel bir görüntü değildi. Gün ışığında sizinle beraber boyamak istedim. Bu çizimimde marker, kuru boya, brush pen kullanacağım. Bir de sulu boya kullanacağım. Metalik sulu boya kullanacağım. Ürünlerin isimlerini de söyleyeceğim ki eğer almak isterseniz alabilin.
Şu an Kagito'nun 168'li marker setini kullanıyorum. Şu an Kagito'nun 168'li marker seti maalesef satışta değil. Fakat 72'lisi, 36'lısını kendi internet sitesinden bulabilirsiniz. Bir Türk markası zaten ve gerçekten markerları inanılmaz kaliteli. Ben senelerdir Kagito'nun markerlarını kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum. Benim için en önemli özellik bir kalemin, bir boyanın kolay tükenmemesi, kolay bitmemesi ki bu markerlarda çok zor olan bir şeydir. Genelde markerlar alkol bazlı oldukları için hemen uçuşurlar ve çok çabuk biterler diğer boyalara kıyasla. Kuru boyadan, sulu boyadan, akrilik boyadan daha hızlı biten boyalardır markerlar.
Çünkü dediğim gibi hem pamuklu bir kağıda kullanırsanız hem de alkol bazlı olduğu için kağıt çok fazla boya emecektir ve bu yüzden aslında kaleminiz daha hızlı bitecektir. O yüzden aslında daha yapay soğuk pres kağıtlar kullanmanız sizin için daha iyi olacaktır marker açısından. Benim en sevdiğim boya türü marker bu arada. Ben hayatıma markerlarla devam edebilirim çok net bir şekilde. Ten renginde ilk önce çok açık bir ten rengi, ardından sarının tonları, pembenin tonları, morların tonlarını kullanarak bir gölge, sıcaklık vermeye çalıştım cilt tonuna. Şimdilik cildi bu şekilde bıraktım. Ardından kuru boyayla daha çok zaten kendini gösterecek. Saçları da böyle yavru ağzı, mercan rengi, turunculu pembeli bir ton yapmak istedim. Daha böyle turuncu bir saç, daha böyle deniz kızı gibi bir efekt istedim aslında. Çünkü kenarda köpek balıklarına benzemeyen ama aslında köpek balığı olan tatlı minik balıklar <laughs> çizdim. Aslında onlar köpek balığıydı ama ben istemeden fazla tatlı bir şekilde çizdim yani onları. O yüzden bu şekilde oldu. Saçları dediğim o mercan yavru ağzı tonuyla renklendirdikten sonra açık bir turuncu tonuyla gölge veriyorum. Ben markerlarda genelde bu şekilde fırça uçları çok beğeniyorum, çok seviyorum. Benim için gerçekten en kullanışlı marker tipi bu fırça uçlu olması, yani sanki bir sulu boya fırçası ucuymuş gibi olması beni gerçekten çok tatmin ediyor, çok mutlu ediyor. Son zamanlarda bir art block yaşıyordum. Art block ne diyecek olursanız genellikle ne çizeceğinizi bilememe, tıkanma, ilhamın gelmemesi, çizecek bir şey bulamama, bir şeyler çizmek istemek fakat bir şey çizememek durumunu aslında art block deniliyor. Bir süredir art block yaşıyordum. Bunun Türkçe'ye tam bir çevirisi yok. O yüzden İngilizce olarak kullanmak zorundayım şu an için. Uzun zamandır böyle bir süreç içerisindeydim. Sürekli çizim yapmak istiyordum fakat aklıma hiçbir şey gelmiyordu. O noktada benim aslında ilk başvurduğum nokta Pinterest oluyor. Genelde çoğu sanatçının, tasarımcının <laughs> aslında direkt bakmayı düşündüğü yer Pinterest aslında. Orada deniz temasını, mercan temasını, işte böyle tatlı mercan resimlerini falan gördüm ve dedim acaba böyle bir şey yapabilir miyim? Sonrasında bayağı bir araştırma sonucunda hangi renkler birbiriyle daha iyi gider, daha kontrast olur diye düşüne düşüne yeşil, mavi ve turuncu tonlarında karar kıldım ve renkler bana ilham verdi aslında.
Yani kafamda aslında ilk başta hangi renklere boyayacağımı birazcık tarttım, düşündüm. Ardından çizimi şekillendirdim. Arka planı da böyle metalik gold bir tonla böyle bir güneş efekti vermeyi düşündüm. Sanki denizin aşağısına güneş ışınları saçılıyormuş gibi bir görüntü vermek istedim. Şimdi kızın gömleğini boyuyorum. Gömleği daha transparan düşündüm. Daha böyle şeffaf, deniz gibi düşündüm. O yüzden turkuaz, yeşil, mavi tonlarında bir gömlek yapıyorum. Böyle yansımalı bir gömlek yapıyorum. Gölgelendirmek için de lila tonunu kullanıyorum. Benim diğer çizim videolarımı da izlediyseniz, daha birazcık tarzıma hakimseniz, ben genellikle gölgeleri gri ile siyahla vermek yerine mavi ve mor tonlarıyla yapmayı tercih ediyorum. Benim için daha doğal bir efekt oluyor. Şimdi kızın gömleğine ve saçına uyumlu bir dudak rengi seçiyorum. Sizde de böyle bir şey var mı bilmiyorum ama ben böyle beyaz ten, turuncu saç, kırmızı ruj, yeşil kıyafet kombinine gerçekten çok bayılıyorum. Yani çok seviyorum ve ben bunu çizmediğimi, yapmadığımı fark ettim. Ve dedim neden şu an yapmıyorum? Aslında alışılmış bir renk kombinasyonu fakat ben dediğim gibi çok sık kullanmıyorum ve kullanmak istedim. Aynı zamanda istediğim o denizaltı, deniz, yaz temasında çağrıştıracağını düşündüm. O yüzden bu şekilde renkleri tercih ettim. Kırmızı ruj da çok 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 yakıştırdım. Şimdi köpek balıklarını, ya ben bunları köpek balığı demek istemiyorum. Çünkü bence köpek balığından daha tatlı bir şeye dönüştü bunlar. Böyle tam köpek balığı da olmadı yani. Ben bunlara balık diyeceğim. Dümdüz balık diyeceğim. Balıkların bazı yerlerini su yeşili, bazı yerlerini fil dişi ve açık mavi tonlarında boyuyorum ve uçlarında koyu yeşil bir tonla sanki böyle yüzgeçlerin uçları daha koyuymuş gibi göstermeye çalışıyorum. Daha böyle birazcık kontrast durabilsin diye, daha böyle kendini göstersin diye böyle bir şey yapıyorum. Genelde bu çizimde hep mavi, yeşil, işte turuncu tonlarını kullandım ten rengi haricinde. Ardından böyle mavi bir tonla benekler yapıyorum. Böyle doku olsun diye aslında bunun sebebi. Ben geçtiğimiz yıllarda, çok uzun yıllardır çizim yapıyorum bu arada. Geçtiğimiz yıllarda artık en sevdiğim boyanın marker olduğuna karar verdim. Bence bir sanatçı için, çizer için, tasarımcı için hangi malzemeyi daha iyi kullandığını keşfetmek çok önemli bir şey. Kimisi kuru boyada çok iyidir, kimisi akrilikte çok iyidir, kimisi markerda çok iyidir, kimisi kara kalemde çok iyidir. Bunu bence keşfetmek sizin çizim tarzınız için çok çok önemli bir şey.
Çünkü mesela ben kendi çizimimi tanımlayacak olsam hayalperest ve marker kelimelerini mutlaka kullanırdım. Çünkü markerla istediğim gölgeyi, istediğim ışık efektini, dağılımı, o yumuşak geçişi çok rahat bir şekilde istediğim yüzeye verebiliyorum. Beni çok konforlu hissettiren bir boya türü marker. O yüzden eğer çiziminizi geliştirmek istiyorsanız, çizim tarzınızı bulmak istiyorsanız, neyi sevip neyi sevmediğinizi öğrenmeniz gerekli. Hangi boyayı sevdiğiniz, hangi kağıt rengini, türünü sevdiğiniz. Ben mesela krem tonunda kağıtları daha çok severim. Beyaz renkteki kağıtlardan ziyade daha krem tonlarını daha çok severim. Bu defterde aslında krem renginde bir kağıdı var. Bunu da keşfetmek, öğrenmek çok önemli. Şimdi Lyra'nın 72'li kuru boya setini kullanacağım. Ben bunu birkaç sene önce 700 liraya almıştım. Fakat şu anki güncel fiyatına baktım. Şu anki güncel fiyatı 1500-2000 arasında bir geçişte. Fiyatına değer mi diye bunu bana soracak olursanız aslında Polychromos'a, Faber-Castell'in Polychromos setine çok benziyor. Bende o da var. Onu da uygun bir fiyatla almıştım seneler öncesinde. Şu an gerçekten çok pahalı. Lyra kesinlikle fiyat performans olarak Polychromos'a en yakın kuru boyalardan bir tanesi. Hem fiyatı daha uygun hem de renk sayısı daha fazla. Çünkü bende Polychromos'un 60'lı seti var. Lyra'nınki 72'li. Daha fazla renginiz olmuş oluyor. Ve aslında o yumuşaklığı size gerçekten veren bir boya. Yani eğer benim kaliteli bir boyam olsun ama bütçem de bu kadar benim diyorsanız ama Polychromos'a yakın bir kalite istiyorum da diyorsanız Lyra'ya bakabilirsiniz. Daha az renk seçeneğiyle daha uygun fiyata bulabileceğiniz bir boya seti bu. Dediğim gibi markerla işim bittikten sonra ben genellikle kuru boya kullanıyorum. Kuru boya çünkü aslında benim markerla yaptığım o efekti daha güçlü hale getiren bir boya. Kuru boyayı tek başına kullanmaktan hoşlanmam ama mesela marker tek başına kullanmaktan haz alırım, yani mutlu olurum. Ama kuru boyayı tek başına yapmak bana zulüm gibi geliyor. Gerçekten çok uğraştırıcı geliyor. Bulaşıyor bir yerlere. Sayfanın diğer kısmına bulaşıyor defteri kapattığınız zaman. Karıştırmak daha zor, boyamanız gereken alan daha karmaşık. Yani ben kuru boya pek sevmiyorum eğer tek başına kuru boya kullanmam gerekiyorsa. Kara kalem de mesela çok fazla sevmem ama kara kalem gene eskiz için yaptığım bir şey. Ama kuru boya genel olarak tek başına kullanmaktan hoşlanmadığım bir boya. En sevdiğim boyalarda şöyle sıralayabilirim. Marker, sulu boya, Akrilik, sonra kuru boya. Yani gerçekten kuru boya en sonlarda tek başına kullanmayı sevdiğim olarak. Şimdi Artline kısmına, brush pen kısmına geçiyorum. Bu brush pen'in markasını şu an hatırlayamıyorum ama eğer yazarsanız bir şekilde bunu bulurum internetten. Mükemmel bir brush pen bu. Gerçekten çok güzel. Doldurabiliyorsunuz. Bir Japon markası zaten. Japonlar bu kalem işlerinde, kırtasiye işlerinde gerçekten gelişmiş durumdalar. Ve bu kalem gerçekten inanılmaz kaliteli ve güzel bir kalem. İçindeki mürekkebi bittiği zaman mürekkebini alıp doldurabiliyorsunuz. Yani kaleme bir kere para veriyorsunuz. Ben 200 lira gibi bir fiyat almıştım ve çok uzun ömürlü oluyor bu kalem. Yani içindeki mürekkep bile çok uzun süre boyunca size yetiyor. Fırçasının kalitesi bozulmuyor, olduğu gibi kalıyor eğer hor kullanmazsanız tabii ki. Gerçekten uzun ömürlü, opak bir siyah brush pen arıyorsanız öneririm. İsmi ya Zip olması lazım bilmiyorum, brush pen ama onu bana yazarsanız ben net bulurum. Yorumlarda yazarım size. Bununla genel olarak çizimimi çerçeveliyorum. Ben genellikle marker, kuru boya, ardından brush pen olarak ilerliyorum çizimlerimde. Daha konforlu hissediyorum, daha rahat hissediyorum ve istediğim şeyi daha net gösterebiliyorum. Bazı insanlar mesela ilk başta çizimi çizer kuru bir kalemle. Sonra artline geçip siyah çerçeve yapar, sonra boyar. Ben mesela böyle çalışmaktan haz almayan bir insanım. Çünkü o siyah çerçeveyi çizdiğim zaman şey gibi hissediyorum. Ben bu çerçevenin dışına çıkamayacağım gibi hissediyorum. Bu yüzden o çerçeveyi en son boyamam bittiğinde veriyorum ki ben boyama esnasında istediğim gibi boyayabileyim. Rahat olayım. İstediğim şekilde yapayım, taşırayım. Belki bir şeyler eklemek isteyeceğim, bir şeyleri silmek, çıkarmak isteyeceğim. O yüzden ben ilk başta artline'la çerçeve yapmaktan hoşlanmıyorum. Ama yapanlara da sonsuz <laughs> saygı. Onlara hiç lafım yok. Sadece benim çizim anlayışıma uymayan bir şey bu. Bu arada videonun başında size art block'tan bahsetmiştim. Art block'u yenmenin bazı yöntemleri var. Aslında bunun bence en önemli yöntemi çizmeyi bırakmamak, üretmeyi bırakmamak. Çünkü aslında beynimiz çok basit bir sistemde çalışıyor. Bir şey üretmeye devam ettiğiniz noktada daha üretken oluyorsunuz. Daha hızlı üretiyorsunuz, daha güzel üretiyorsunuz. Aslında beyin onu kodluyor ve nasıl yapacağını artık öğrenmiş oluyor. O yüzden aslında çizim yapmayı bırakmak sizi art bloğa daha da sürükleyen bir şey. Yani ne kadar fazla çizim yaparsanız aslında o art block'tan o kadar rahat çıkarsınız ve o kadar girmezsiniz aslında. Ben uzun zamandır çizim yapmadığım için ister istemez bir art bloğa girdim. Çünkü ya kötü çizersem, ya istediğim gibi bir şey çıkaramazsam kaygıları bende çok böyle fazla oldu. Ama dedim ki rahat olacağım, ben bunu eğlenmek için yapıyorum. İnsanlar beğenmek zorunda değiller. Ben de beğenmek zorunda değilim. Sadece kafamı rahatlatmak, eğlenmek, güzel zaman geçirmek için yapıyorum bunu dedim ve öyle çizmeye geri döndüm. Normalde birkaç şey daha çizdim fakat onların videosunu çekmedim. Ama gerçekten çizmek bana çok iyi geldi ve üretkenliğimi daha da arttırdı. Mesela direkt denizaltı ve yaz temasından böyle bir şey çıkarabildim. Birkaç gün önce bunu yapmam daha zor olurdu. Çünkü üretmeye o an alışık değildim. Şu an üretmeye daha alışık olduğum bir durumdayım. Şimdi metalik sulu boyama geçiyorum. Bu sulu boyamın markasını hemen söyleyeyim. Gansai Tambi. Starry Colors isimli bir altılı sulu boya paleti bu. Kuretake'nin bir sulu boyası. Ben bunu yaklaşık olarak 180 lira gibi bir fiyata almıştım. Ama çok önceden almıştım. Gerçekten çok uzun ömürlü bir boya bu. Ben bunu aldığımda ben liseye gidiyordum. Şu an üniversiteyi bitiriyorum. Öyle söyleyeyim. Ve ben bunu gerçekten çok sık kullanıyorum. Şu an kaç lira olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama eminim fiyatına değecektir. Çünkü dediğim gibi ben bunu lisede aldım ve ben şu an üniversiteyi bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok uzun ömürlü bir boya ve bir tanesi bile daha bitmedi. Rengi bir tanesi bittiği zaman o nasıl söylesem o rengi tekrardan alıp paletinize geri koyabiliyorsunuz. Takıp çıkarabiliyorsunuz yani. O yüzden hem çok kullanışlı hem renk kalitesi gerçekten çok iyi. Yıllar geçtikçe azalmıyor ki zaten sulu boyalar genellikle yıllar geçtiğinde kalitesizleşen bir boya türü değildir. Mesela akrilik bozulabilir, yağlı boya bozulabilir, guaj bozulabilir, marker bozulabilir. Fakat kuru boya ve sulu boya genelde bozulmayan boyalardır. Kuru boyanın da bozulması çok çok uzun yıllar alır. Aynı şey sulu boya da o şekilde. Çünkü bu boyalar kullanılmadıkça genelde bozulmazlar. Ama marker, akrilik, işte yağlı ve guaj bunlar bozulmaya daha meyillidir. Bir kullanım tarihleri vardır bunların genellikle. Şimdi dediğim gibi bu altın rengi paletimle bir güneş çiziyorum. Sonrasında böyle çevresinde de çizgiler çekiyorum. Sanki böyle bir güneş ışını yansıyormuş, böyle tatlı, majestik böyle bir hava vermeye çalışıyorum aslında bu noktada. Ben çizimlerime altın rengini eklemeyi çok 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 seviyorum. Gerçekten havasını inanılmaz değiştiriyor. İnanılmaz böyle çok Çok kaliteli gösteriyor aslında çizimi bence. Yani çok minik detayları da kullansanız bu altın rengi daha uğraşılmış gösteriyor. Daha güzel gösteriyor. Çünkü yansımalı oluyor bu renk ve çiziminiz daha kaliteli görünüyor aslında. Ve ben bu yüzden çok sık kullanıyorum. Dediğim gibi çok sık kullanmama rağmen kaç senede daha bitmemiş. O yüzden çok büyük önerimdir. Eğer sulu boyayı, bu tarz metalik renkleri, altın rengini vesaire seviyorsanız bakabileceğiniz bir boya seti bu. Ve ben zamanında çok uygun fiyat almıştım. Gerçi şu an çok daha pahalı olabilir. Ama dediğim gibi ne kadar pahalı olursa olsun şu an bu boyaya değeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok uzun ömürlü bir boya. Bu arada sizde de şöyle bir özellik var mı? Ben genelde çizim yaparken konuşuyorum. Yani çizim yaparken içimden konuşuyorum, bazen dışımdan konuşuyorum ve konuşmaktan da çok keyif alıyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Hani şey diyorum mesela, işte bunu böyle mi yapsam? Ay çok güzel oldu ya, çok içime sindi ya. İşte acaba burayı böyle bir renkte mi yapsam? Bu buna uydu mu? Aa çok güzel oldu gibi böyle minik yorumlar yapmayı çok seviyorum ben çizim yaparken. Sizde de böyle bir huy var mı? Yani bir şey yazarken veya çizerken kendi kendinize konuşuyor musunuz? Yoksa tek deli ben miyim? Beni aydınlatırsanız çok sevinirim <laughs> arkadaşlar gerçekten. Çünkü bende böyle bir huy var yani. Beni daha iyi hissettiriyor. Yaptığım şeyi daha çok hissetmemi sağlıyor. Kendi sesimi duymak bana iyi geliyor. Ardından böyle minik nokta nokta detaylar koyuyorum boyamla. Ben dediğim gibi gerçekten altın rengindeki o sulu boyayı çok seviyorum. Ben de altın renginde akrilik boya da var. Fakat sulu boyanın yeri gerçekten benim için çok ayrı. Çok sevdiğim bir boya türü. Ve aslında bu aşamada çizimimi de bitiriyorum. Aşağıya tarih yazıyorum ve aslında çizimim burada bitmiş oluyor. Evet, tarih yazmayı da çok seviyorum bu arada çizimlerimi. Çünkü aslında onları hangi gün yaptığımı yazmak, o gün ne hissettiğimi, ne yaptığımı da hatırlatıyor bana. Bir yandan da ajanda tuttuğum için. Evet, bu şekilde. Gerçekten çok hoşuma gitti bu çizim benim. Umarım sizin de çok hoşunuza gitmiştir. Gitmediyse de canınız sağ olsun. Yani yapacak bir şey yok. Herkesin rengi, zevki <laughs> farklı. Evet, bu şekilde. Tada!
Arkadaşlar benim videom bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Uzun zamandır bir çizim videosu atmak istiyordum. Sonunda attım. Gerçekten çok mutluyum. Bunun niceleri olsun diyorum inşallah diyorum yani. Eğer sormak, danışmak, sohbet etmek istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. O zaman hepinizi çok öptüm. Görüşürüz.